Merhaba arkadaşlar, bugünkü konumuz iklimin elemanlarından olan nem konusudur. Elimden geldikçe size nemin ne olduğunu, nemin faydaları nelerdir, nem kaç çeşit ifade edilir, bunları anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar, nem, atmosferde bulunan su buharına nem denir. Bu atmosferdeki bulunan nemi ölçen alete ise higrometre denir. Peki nemin faydaları nelerdir? Arkadaşlar, nemin faydaları iklim olaylarını oluşturur, sıcaklık farkını azaltır. Yani güneş doğduğu zaman dünyanın aniden ısınıp, güneş battığı zaman ise dünyanın aniden soğumasına engel olur. İki noktamız var, A noktası ve B noktası. A noktasında nem miktarı fazla olsun, B noktasında ise az olsun. A noktasında gündüz sıcaklık 25 santigrat derece iken gece sıcaklık ise 18 santigrat derecedir. Dikkat edin, gündüz ve gece sıcaklık arasındaki fark 7 santigrat derecedir. B noktasında ise gündüz sıcaklık 30 santigrat derece, gece ise sıcaklık 15 santigrat derecedir. Buradaki sıcaklık farkı kaçtır? 15. Hocam niçin A'da sıcaklık farkı az iken B'de ise fazladır? Bunun tek temel sebebi var. A'da nem miktarı fazladır, B'de ise nem miktarı azdır. Unutmayın arkadaşlar, nem miktarı fazla olan bölgelerde yıllık ve günlük sıcaklık farkı azdır. Nem miktarı az olan bölgelerde ise günlük ve yıllık sıcaklık farkı nedir? Fazladır. Nem fazla, nem az. Peki nemin kaynağı nedir? Arkadaşlar, nemin en önemli kaynağı buharlaşmadır. Buharlaşma deyince aklınıza sıcaklık gelecek. Sıcaklıkla beraber herhangi bir su kaynağı gelecek. Bu su kaynağı okyanuslar, denizler, göller veya akarsular olabilir. Peki bu buharlaşma genellikle hangi alanlarda gerçekleşir? Okyanuslarda, denizlerde, göllerde ve akarsularda buharlaşma olayı gerçekleşir. Az da olsa buharlaşma toprak ve canlılarda terleme yoluyla da gerçekleşebilir. Buharlaşmayı etkileyen faktörler aynı zamanda neyi etkiler? Nemi etkiler. Niçin? Nemin en önemli kaynağı buharlaşma olduğu için. Peki buharlaşma hangi durumlarda değişir? Hangi durumlarda yükselir veya azalır? Arkadaşlar, buharlaşma sıcaklık arttıkça buharlaşma artar. Sıcaklık arttıkça buharlaşmanın artması için gerekli olan bir de su kaynağının olması lazım. Bunu unutmayın. Su kaynağının olması lazım.
Rüzgarın hızı arttıkça buharlaşma da artar. En basit bir örnek verecek olursak, örneğin elbiseleri yıkadık. Biz elbiselerimizi asacağımız zaman rüzgarlı olduğu bir günde mi elbiseler daha hızlı kurur yoksa rüzgarın olmadığı bir günde mi? Tabii ki rüzgarın olduğu günde elbiselerimiz ne olur? Daha çabuk kurur. Bir de yükselti arttıkça buharlaşma ne olur? Azalır. Çünkü yükselti faktöründen dolayı sıcaklık azaldığından dolayı buharlaşma da ne olur? Azalır. Hava basıncı arttıkça buharlaşma azalır. Arkadaşlar bir önceki konuda anlatmıştık. İki alçak basınç merkezlerimiz var. İki basınç merkezimiz var. Bir alçak basınç, bir de yüksek basınç. Alçak basıncın düz mantık yapalım. Özelliği neydi? Sıcak. Yüksek basıncın ise soğuktu. Demek neymiş? Basınç arttıkça buharlaşma ne olur? Azalır. Arkadaşlar nem dört şekilde ifade edilir. Mutlak nem, maksimum nem, bağıl nem yani diğer ismiyle nispi oransal nem, bir de nem açığı şeklinde ifade edilir. Şimdi gelelim mutlak neme. Mutlak nem ne demek? Bir hava kütlesinin içerisinde var olan nem miktarına mutlak nem denir. Yani gram olarak ifade edilir. Sıcaklığın fazla olduğu yerde mutlak nem fazladır. Ama burada dikkat etmeniz gereken nokta var. Sıcaklığın fazla olduğu yerlerde mutlak nemin de fazla olabilmesi için su kaynağının olması gerekir. Yani eğer bir yerde sıcaklık fazla veya sıcaklık fazladır ama su kaynağı yoktur olduğunda bu nedir? Orada mutlak nem azdır veya hiç neredeyse hiç yok denilecek kadar azdır. Mesela demişiz burada sadece sıcaklığın fazla olduğu, su kaynağının olmadığı yerde mutlak nem çok çok azdır. Örneğin çöller. Çöller sıcaklığı fazladır ama çölde buharlaşacak bir su kaynağı olmadığından dolayı oradaki mutlak nem nedir? Azdır. Peki ülkemizde mutlak nemin fazla olduğu bölgeler nerelerdir? Bir de dünyada nerelerdir? Şimdi ona bakalım. Ülkemizde mutlak nemin en çok olduğu bölgeler Akdeniz, Ege, Marmara, Karadeniz. Dikkat edin, hep deniz kıyısına yakın, yani su kaynağının olduğu bölgeler. En az olduğu bölgeler ise Doğu Anadolu, İç Anadolu ve Güneydoğu Anadolu bölgesidir. Mutlak nemin fazla, dünyada fazla olduğu alanlar nereler? Deniz kıyıları, ekvator çevresi, orta kuşak karaların batı kıyıları, alçak kesimler, ormanlık alanlar, gündüz vakti ve yaz mevsiminde.
Bu gibi durumlarda mutlak nem nedir? Fazladır. Peki mutlak nemin az olduğu bölgeler nedir? Çöller, kutuplar, yüksek yerler, kış mevsimi, bozkır alanlar. Yani bitki örtüsü bakımından cılız olan bölgeler. Bir de gece vakti. Arkadaşlar burada dikkat etmeniz gereken ormanlık alanlar hocam mutlak nemi ne gibi, nasıl bir etkisi var ki orada fazladır? Arkadaşlar bitki örtüsünün gür olduğu yani ormanlık alanlarda havanın fazla ısınıp fazla soğumasını engellediği için orada mutlak nem nedir? Fazladır. Bir diğer nemimiz ise maksimum nem. Maksimum nem ne demek? Arkadaşlar bir hava kütlesinin taşıyabileceği en yüksek nem miktarına maksimum nem denir. Sadece sıcaklığa bağlıdır. Maksimum nem deyince aklınıza sadece sıcaklık gelecek. Sıcaklık arttıkça maksimum nem de artar. Şimdi iki hava kütlesi var. Şimdi şu ısındıkça ne olur? Genleşir. Genleştiği için hacmi ne olur? Büyür. Büyüdüğü zaman maksimum nem de ne olur? Artar. Unutmayın. Sıcaklık arttıkça maksimum nem de artar. Yani ikisinin arasında doğru orantı vardır. Peki maksimum nemin az olduğu bölgeler, ülkemizde az olduğu bölgeler ve çok olduğu bölgeler. Türkiye'de maksimum nemin en fazla olduğu bölgemiz Güneydoğu Anadolu bölgesidir. En az olduğu bölgemiz ise Doğu Anadolu bölgesidir. Dünyada ise maksimum nemin en çok olduğu alanlar çöl alanlarıdır. En az olduğu bölgeler ise yani alanlar ise kutuplardır. Unutmayın arkadaşlar, maksimum nem deyince aklınıza sıcaklık gelecek. Bir de bağıl nem, yani diğer ismiyle nispi, yani oransal nem. Bir hava kütlesinin doluluk oranına denir. Bağıl nem yüzdelik olarak ifade edilir. Bağıl nem bize neyi gösterir? Yağış olasılığını gösterir. Yani bağıl nem oranı fazla ise o bölgede yağış olma ihtimali daha fazladır. Bağıl nem az olan bölgelerde ise yağış ihtimali nedir? Daha azdır. Bağıl nem mutlak nem ile doğru orantılıdır. Yani mutlak nem arttıkça ne olur? Bağıl nem artar. Maksimum nem ve sıcaklıkla ters orantılıdır. Maksimum nem arttıkça bağıl nem ne olur? Azalır. Veya sıcaklık arttıkça bağıl nem ne olur? Azalır. Bunların arasında ters orantı vardır. Bir de arkadaşlar bağıl nemin formülü var. Bağıl nem eşittir mutlak nem bölü maksimum nem çarpı 100. Niçin 100? Yüzdelik olarak ifade edildiği için.
Ama kaba taslak düz mantık yapın arkadaşlar. Hani direkt formülle gideceğinize düz mantık yapın. Mesela örnek verilmiş. Maksimum nemi 30, mutlak nemi ise 15 gram. Şimdi bağıl nem aynı zamanda neydi? Mutlak nemin yüzdelik olarak ifade edilmesi. 15 30'un yüzde kaçını oluşturur? %50'sini. O zaman bağıl nemimiz neymiş? %50. Peki formül üzerinden hocam ben mantıkla, düz mantıkla yapamam. Formül üzerinden yapayım. Bağıl nem neydi? Mutlak nem bölü maksimum nem çarpı 100. Bağıl nem kaç? 15. Maksimum nem kaç? Pardon. Mutlak nem kaç? 15. Maksimum nem kaç? 30. 15 çarpı 100 kaç eder? 1500. Maksimum nem de 30'du. Eğer biz 1500'ü 30'a böldüğümüzde ne çıkar? 50. Yani bağıl nemimiz %50'dir. Peki bağıl nemin fazla olduğu bölgeler bir de az olduğu bölgeler. Ülkemizden başlayalım. Türkiye'de bağıl nemin en çok olduğu bölgemiz Karadeniz. En az olduğu bölgemiz ise İç Anadolu, Güneydoğu Anadolu ve Doğu Anadolu bölgesidir. Dünyada ise bağıl nemin en fazla olduğu bölgeler Ekvator, Güneydoğu Asya, Batı Avrupa. Bu noktalar aynı zamanda dünyada yağış miktarının en fazla olduğu bölgelerdir. Bağıl nemin dünyada en az olduğu bölgeler ise çöller ve kıtaların iç kesimleridir. Unutmayın arkadaşlar, bağıl nem mutlak nemin yüzdelik olarak ifade edilmesidir. Örneğin maksimum nem nedir? 10 gram. Mutlak nem kaç? 2 gram. Hiç formülle uğraşmayın. 2, onun yüzde kaçını oluşturur? 20'sini. Eğer siz bu rakamı bulduğunda bu rakam size ne ifade ediyor? Bağıl nemi. Unutmayın. Bir de nem açığı var arkadaşlar. <clears throat> Şimdi nem açığı ne demek? Havadaki mevcut nem miktarı ile donma miktarı arasındaki farka nem açığı denir. Örnek vermişiz. Bir hava kütlesinin maksimum neme en fazla alabileceği nem miktarı kaçmış? 50. O an içerisinde var bulunan nem miktarı yani mutlak nem miktarı kaçmış? 12,5. Peki bunun bağ nemi yüzde kaçtır? 12,5 50'nin yüzde kaçını oluşturur? 25'ini. Eğer siz bu rakamı bulduğunda bu size ne ifade eder? Bağ nemi. Peki bu hava kütlesinin nem açığı yani %100 olabilmesi için arasındaki fark kaçtır? 75. Bu da size ne ifade eder? Nem açığı. Arkadaşlar somut bir örnekle daha iyi bir şekilde pekiştirelim. Örneğin şu bir kova olsun. Kaç litrelik olsun? 4 litre. 4 litrelik bir kova.
Bu kovanın en fazla alabileceği su miktarı kaçtır? 4. O zaman bu 4 litrelik kova bize neyi ifade edecek? Maksimum nemi. Bu 4 litrelik kovanın içerisinde 2 litre su bulunsun. 2 litre su. Kovanın içerisinde var olan su miktarı bize ne ifade eder? Mutlak nemi. 2 litre su bize ne ifade ediyordu? Mutlak nem. Peki bağıl nem neydi? Mutlak nemin yüzdelik olarak ifade edilmesi. 2, 4'ün yüzde kaçıdır? %50'si değil mi? %50'si. O zaman bu da nedir? Bağıl nem. Nem açığı neydi? Bu kovanın doyma miktarı ile kovanın o an içerisinde olan su miktarıdır. Neydi? 4 litrelik kovanın içerisinde 2 litre su var. Demek bunun nem açığı da neymiş? 2 litre daha olursa bu kova dolacak. Nem açığı da 2 litredir. Şimdi gelin sorular üzerine bakalım. 5 noktamız verilmiş. 5 noktanın mutlak nemi, maksimum nemi, bağıl nemi ve nem açığı. A noktasının mutlak nemi kaçmış? 20 gram. Maksimum nemi kaçmış? 40 gram. Eğer bu maksimum nem 40 ise mutlak nem de 20 ise 20 40'ın yüzde kaçını oluşturur? 50'sini. %50 olduğu zaman bu rakam bize ne ifade verir? Neyi ifade eder? Bağıl nemi. Peki bunun nem açığı kaçtır? Arkadaşlar unutmayın. Bağıl nem kaçsa onu yüze tamamlayın. Geriye kalan rakam ise size nem açığını ifade eder. B noktasının maksimum nemi kaç? 60 gram. Mutlak nemi kaç? 15 gram. 15 gram 60'ın yüzde kaçını oluşturur? 25'ini. %25'i neydi? Bağıl nem. Peki %100'e tamamlamak için kaç ekleyeceğiz? %75. Bu %75 neydi? Nem açığı. 67,5 mutlak nemi 67,5. Maksimum nemi ise 90 gram. 67,5 90'ın yüzde kaçını oluşturur? %75'ini. E noktasında ise mutlak nem 4 gram, maksimum nem 5 gram. Mutlak nem %5'in 405'in yüzde kaçını oluşturur? 80'ini. Bu rakam bize neyi verir? Bağıl nemi. Peki arkadaşlar, yağış ihtimali en yüksekten en düşüğe doğru sıralayınız. Yağış ihtimali en yüksek olan noktaların bağıl nemi en yüksek olanı. E noktası burada bağıl nemi en yüksek olan nokta E noktası değil midir? Evet. E noktası, ondan sonra D noktası, A noktası, C noktası ve B noktası. Yani yağış ihtimali en yüksek olan nokta A noktası, E noktası pardon. Yağış ihtimali en düşük olan noktamız ise B'dir.
Arkadaşlar eğer olur da başka bir soru da bunu pekiştirelim. Maksimum nemi 5 gram, mutlak nemi ise 6 gram. Ha, bu ne demek oluyor? Bağ nemi %100'ü geçmiş. Ha, demek bu F noktasında, bu noktadan yağış oluşmuş demektir.